Evet kıymetli başkanım. Sizi burada ağırlamak bizim için onurların en büyüğü. Yaptığınız işlerle, verdiğiniz belediyecilik örnekleriyle hepimizin yüz akı oldunuz. Gururumuz oldunuz. Bizler de sizlerin izinden yürüyerek, sizlerin desteğiyle, sizlerden aldığımız güçle Trabzon'da arkadaşlarımla birlikte önemli bir mücadele süreci yürüttük ve Allah'a şükür mahcup olmadık ne milletimize ne sizlere. İnşallah bundan sonra yapacağımız işlerle de aynı güzellikte Trabzon'daki hemşerilerimize hizmet edeceğiz. Arkadaşlarımızla birlikte Trabzon'umuza en güzel hizmetleri yapabilmek gayreti içinde olacağız. Kapısı açık, gönlü açık bir anlayışla sizlerin yaptığı o doğru güzel belediyecilik anlayışıyla Trabzon'umuza hizmet edeceğiz. Ben bütün heyetimiz adına hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bize çifte bayram yaşattınız. Minnettarım, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Sizler de sağ olun.
Evet. Belediye başkanımıza e, hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
E, bizim Mehmet Başkan da vardı ama burada mı?
Mehmet Başkanım da burada.
Ha bur evet.
Murat Başkanım burada.
Ha, tamam tamam peki.
Pazar Belediye Başkanımız da burada başkanım.
Evet biliyorum yok biliyorum biliyorum.
Evet. Ardeşen.
Ardeşen hepsi böyle bir pazar Ardeşen. İnşallah daha e, güzel başarılara e, imza atarız hep birlikte. Tabii onun tek yolu var. Görev aldığımız bu dönem başarıların en büyüğünü bu ülke milletine, e, halkımıza yaşatmak. Onu hep beraber yaşatırsak, özellikle bu yörede e, bence belediyeciliğe ihtiyaç var. Yani bu e, başta Trabzon'umuz olmak üzere e, Rize'si, Giresun'u, Ordu'su, Samsun'u fark etmiyor. Büyük oranda e, ciddi bir belediyeciliğe, ciddi bir farklı belediyeciliğe, insanını düşünen, doğasını düşünen, şehrini düşünen, günü kurtaran değil ama e, böyle dünya güzeli cennet e, köşesi bir şehrimiz var ama o anlamda e, aynı paralelde bir özenli belediyecilik bence yok. Çok net. Ee, çok e, abur cubur işler yapıldı ve yapılmaya devam ediyor. Bir şehir bu kadar yorulmaz. Yorulmaz ve yoğrulmaz. Hem yoruldu hem yoğruldu. Şimdi bu şehrin ciddi bir düzene, ciddi bir gelecek vizyonuna ihtiyacı var. Bu bakımdan ben Ahmet Başkanımızın e, akıldan, teknikten, bilimden uzak davranmayacağını net olarak biliyorum. Çok değerli siyasi yol arkadaşları var. Çok değerli Trabzon'un insanları var. İyi yetişmiş insanları var. Hem şehrimizin içinde hem şehrimizin dışında.
E, bu bakımdan e, herkesin size yardıma koşacağına eminim. Yeter ki siz burada iyi bir güzergah çizin, iyi bir vizyon ortaya koyun. Bu noktada bütün altyapının oluşmasında, oluşturulmasında e, benim de yaşamımın şekillendiği, tabiri caizse çocukluğumun, gençliğimin geç, geçtiği e, bu şehrin ayağa kalkması ve kalkınması noktasında elimizden ne gelir ise yanınızda olacağımızı taahhüt ediyoruz. Bütün belediyelerimize bu anlamda kapımız açık. Ben daha önce de söyledim, benim e, belediyelere kapım açık derken e, partili partilim olan belediyelere asla demedim demem. Bilakis bir şehre gittiğim zaman o şehir hangi belediye e, ya da hangi partiden bakmam, mutlak randevu isterim. Valisinden de isterim, belediye başkanından da isterim. Veren oldu, vermeyen oldu. Bu nezaket ve bu kuralın işlemesi noktasında ben Trabzon'daki bütün yerel yöneticilere bu çağrımı on yıldır yapıyorum. Ee, bunu da yapmaya devam edeceğim. Buna e, uymak e, istemeyen ya da bu daha doğrusu bu daveti duymayan ya da e, duyamayan, belli baskıları yaşayan e, dostlarımıza da şunu söyleyeyim. E, hiç kimsenin siyasi bariyerler örmesine toplumun arasına müsaade etmemeleri gerekir. Çünkü seçildikten sonra herkesin belediye başkanıyım diyen anlayış gerçek anlamda bunu yansıtmalıdır. Ortak masalarda konuşabilmeliyiz. İnşallah bu anlamda e, yerelden e, bu nezaketi, bu açık gönüllülüğü, bu e, hassasiyeti hep birlikte göstereceğiz. E, sadece bunu belediyelerimizde göstermeyeceğiz. Bu dönem e, görev alacağımız belediyeler birlikleri var bölgelerde. Aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği var. Oralarda da bu aklı, bu zihniyeti değiştireceğiz. Tam aksine o kurumların millete ait olduğunu, o kurumların e, yerel yönetimlere hizmet etmesi gerektiğini ispat edecek e, dengeli, e, adil, bir e, şeffaf bir ortamı e, oralarda da var edeceğimizi şimdiden ilan edelim. Bu noktada çalışmalarımız var. Ee, İnşallah çok sevdiğim mahallemin içinde bulunan bu belediye binasının e, hatta bir kısım mülkümüzün de e, buraya e, nasıl diyelim karşılıklı anlaşarak yıkılan, kamulaştırılan bölümde bulunan bu binanın e, şehrimize uğur getirmesini e, diliyorum. E, umarım çok güzel bir dönem yaşatacaksınız. Size görev alan bütün E, meclis üyesi e, arkadaşlarımıza e, ve e, elbette ki burada çalışacak olan bürokrat, e, emekçi, bütün çalışanlara e, başarılı bir dönem dilerim. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Eşimle birlikte e, sizi tebrik ediyoruz. E, ailenize kolay gelsin. En büyük zorluğu onlar yaşayacak. Meşakkatli bir iş. Ama e, omuz omuza özellikle e, siyasi yol arkadaşlarımız, başta il başkanımız, Ortahisar ilçe başkanımız, diğer yöneticilerimiz, e, bu süreçte sizin işinizi kolaylaştıran, sizin e, önünüzü açan, e, sizin e, faaliyetlerinizi vatandaşa çok yoğun bir biçimde anlatan bir e, faaliyetle e, işinizi kolaylaştıracak, e, kolaylaştıracak olduklarına eminim. Onlara da şimdiden teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun. Başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, çekiyoruz.
Ödüllü bir sanatçımızın, bizim Elif Hanım'ın abisi tam yol ileri. Ve mottosuna uygun bir yağlı boya tablosu.
Hoş çizmiş vallahi, ne güzel ya.
Evet. Yani yağlı, evet, bizim Elif Hanım'ın abisinin eseri.
Evet efendim, buradayız Sayın Başkanım.
Tam yol ileri arkadaşlar. Gidilecek çok yolumuz var.
Çok nazik.
Evet, evet, teşekkür ederim.
Tamamdır başkanım.
Evet. Evet. Evet, başkanım yine şöyle bir
Başkanım biraz eğebilir misiniz? Evet. Tamamdır efendim. Tamamdır başkanım.
Allah razı olsun, ne yapanlar, yeşil yeşil alanlar, parklarda hep çocuklar. İmamoğlu'nun sözü, gelin seçildi senin, İstanbul'a başlansın, İstanbul'da var, bu millet büyük millet, İstanbul'da yapalım, İmamoğlu oyladı, başkan bize söyledi. Ulan tam yol ileri.